Hey sen, zenginliğin DNA'sını aktif hale getirmeye hazır mısın? Zenginlik sadece hayal kurmakla gelmez. Onu harekete geçirmek gerekir. Ama önce kendine şu soruyu sor. Gerçekten ne istiyorum? Cevabın net değilse hedeflerin evrende kaybolur. Bir düşün. Zengin olmak istiyorum dedin. Ama bu ne demek? Daha fazla para mı? Daha çok özgürlük mü? Net olmayan bir hedef seni hiçbir yere götürmez. Ama hedeflerin net olduğunda o hedeflere giden yollar açılmaya başlar. Evrenin enerjisi seni desteklemeye başlar. Peki zenginliğin DNA'sını nasıl uyandırırsın? Küçük bir adımla. Hedefini yaz, detaylı ol ve her gün bir adım at. Çünkü büyük hedeflere ulaşmak o küçük adımlarla başlar. Şimdi dur ve kendine sor. Bugün hayallerim için ne yapabilirim? Çünkü zenginlik sadece istemek değil, adım atmakla başlar. Peki sen ilk adımını ne zaman atacaksın?
Kanalımıza abone olmayı unutma. Zenginlik, mutluluk ve başarı için.
Sorun olma, çözüm ol.